Var üstünde. You can show that.
Can I see?
Look.
Bakayım, elma mı o?
Yok, armut.
Armut mu? Bakayım.
Look, look, apple tree.
Aa, bak. Apartmanın alt katında burası. Bahçe, küçük bahçe gibi yapmışlar. Kardeşlerim şöyle bak, çam ağacı dikmiş.
Domates var. Domatesler bak daha yeşil, kızarmamış.
Tam kızarmamış domatesler.
Bunlar kızarınca lüp lüp götüreceğim.
<laughs> Orası da herhalde Kerer.
Burası da Kerer Köyü.
Yok, Minker.
Minker. Yani Kerer Köyü'nün ufak versiyonu.
Ha. Yok canım, ufak değil. Burası bayağı bir mini.
Ya, mini yani.
Yani mininin de minisi.
Yani. He, yani bizim köyün koruma altında oradalar.
Bak şey de yapmışlar buraya. Ne yapmış?
Ya, şey de var ama hiçbir tane yok üstünde.
Excuse me.
Yani salatalık. Çektin mi?
Yok. Biberler var ha bak. Nerede biber? Şurada.
Biberler daha çıkmamış.
Şurada var biber bir tane.
İki tane çıkmış. Onu da alayım. Bak her birinde birer tane var.
Kopar bakayım. Gösterebilir misin? Kopar bakayım taze taze. Acı mı acaba?
Acı mı bunlar Memo? Koparayım mı?
Kopar.
Yiyecek mi?
Bak bakayım, acı değilse yiyeyim. Önce sen ağzın yansın, bana ne?
Yok, yemezler.
Yerler yerler.
Koparıyor mu, koparmıyor mu? Ha, koptu.
Acı mı? Hmm. Bakayım.
Tatlı biber.
Şekersiz portakallı.
Bu yeni mi kaldı? Buz gibi su.
Evet. Burası bizim yukarı mahallenin Uğur Çeşmesi.
Önceden ne kadar soğuktu.
Evet, eskiden bayağı soğuk su akıyordu ve devamlı akıyordu. Şimdi vana koydular açıp kapatmak için. 1974'te yapılmış.
Evet. Buz gibiydi önce. Ramazan'da hep gelip buradan su alırdık.
Evet.
Ama şimdi iyice azalmış.
Azalmış yani yine akıyor. Onlar kim?
Ne kadar yeşil. Şu ne oluyor? Bakalım. Look.
Ha, bu neydi ya? İsmini unuttum.
Neydi? Ben unuttum ama bunu hatırladım. Aluça değil, değil mi? Aluç.
No.
Burada da var aynısını.
Siyah siyah oluyor şey olunca. Black currant gibi bir şey.
Eriklere bak. Ama çok eriklere dolu vurmuş. Bu hale gelmişler. Ne kadar hava masmavi dağlar. Türk bayrağı orada. Hava da sıcak aslında. Güzel.
Osman amcalardan kimse yok sanırım burada.
Evet. Onlar trenin kızıydı değil mi? Yok.
Yes, dediğin doğru.
Burası Mami'nin evi.
Evet, burada Mami'nin evi. Bu cevizler de bizim.
Var mı ceviz bu sene?
<laughs> Bakalım var mı?
He? Ya koyduğum direkt hali duruyor orada.
Hangisi? Evet. <laughs>
Aşağı düşüyordu ya dalı.
Bak bu cevizler bizim.
Dalı da kesmişler galiba. Cevizler de var.
Evet, ceviz var bu sene biraz. Evet. Bizim.
You took me with this t-shirt on.
It doesn't matter.
This is our konak.
<laughs> Su kalmamış burada, su akıyor.
This is the bridge I made.
<laughs> Yes.
It's broke a little bit,
Yeah.
but still standing.
Yeah. Looks tiny village.
What year does it say?
No, it doesn't say.
No. What's mommy doing?
Gidip o şeylere bak. Evet, burası bizim <laughs> bahçe. Şöyle göstereyim. Annem erik kurutuyor böyle. <clears throat> Ne kadar güzeller. Ne kadar güzel yeşil. Bak bu komşuda da var. Göstereyim şöyle. Kuşa bak. Burada erik yapmışlar. Böyle. Yakup, buradan sana selamlar. Ve onlar da kurutuyorlar. Böyle tarhana göstereyim ben size. Böyle şeylerin üstünde kurutuyor. Tahtaların üstünde.
Ihlamurlar altında. Böyle ıhlamurlarımız var. Babam yaptı bunları. Mekanı cennet olsun inşallah. Şimdi eriklere bakalım. Bu çardak üzüm yaprağı. Tekrardan orada var üzüm yaprağı. Şurada kirazlarımız var. Daha var da bir tane gösteriyorum. Şöyle. Bu kirazlar bitmiş sanırım. Bunlar da kalmamış. Şurada erik yok, pardon. Elmalar var. Uzaktan göstereyim. Domatesleri <laughs> daha olmamış. Naneleri annemin. Fasulye galiba. Soğan var, fasulye var, kabak var. Bunlar elmalar bu şekilde böyle. Eriklerimiz bu şekilde ama hepsine dolu tutmuş. Dolu olunca ne hale gelmişler. Dolu vurmuş bunlara, böyle böyle yapmışlar bu şekil. Gözükmüyor. Hepsine dolu vurmuş. Daha olmayanlar da var gerçi.